Arkadaşlar, Oyuncu Rekabeti'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Emrah. Bugün sizlerle Score Hero Hileli Tanıtım videosu çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce sizin e, para hilesi olduğunu göstereyim arkadaşlar. Şunu şöyle aşağı alayım. Burada arkadaşlar burada dolar parası var arkadaşlar. Olmadı sizlerle örneğin bir tane oynayayım. Çok zaten basit olduğu için oynuyorum. Mesela yapamadığınızda istediğiniz forma şeyden alabilirsiniz. Mesela yapamıyor, yapamadığınızda şey yapabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle bir iki deneme yapalım. Şöyle. Mesela gol. Mesela arkadaşlar burada attık. Burada atamadık mesela. Buraya basıp tekrar dolar full olduğu için direkt oynayabiliyorsunuz. Böylelikle arkadaşlar oyunu tamamlıyorsunuz. Böyle gitgide ilerliyorsunuz. Pas veriyorsunuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bana vakit ayırdığınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar.